Merhabalar, selamlar, sevgiler kıymetli dostlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi cümlenizin ve cümlemizin Türk İslam alemindeki bütün ümmeti Muhammed'in üzerine olsun inşallah. Cenab-ı Allah zalimlerin kıskacında olan kardeşlerimize hürriyet, özgürlük, huzur ihsan etsin. Biz hür dünyada olan Doğu Türkistanlılar olarak elimizden geldiği kadar mücadele ediyoruz, dua ediyoruz. Sizlerden de dua bekliyoruz Doğu Türkistan için. Doğu Türkistan Uygur Mutfağı bir sanat eseri. Kültürü yaşat ki millet yaşasın ilkesiyle yola çıkarak elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar, aklımın yettiği kadar Doğu Türkistan Uygur mutfak kültürü olsun, başka konularda olsun mücadele vermeye çalıştım. Ve bütün Doğu Türkistanlılar elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorlar. Ve dua ediyoruz her şeyden önemlisi. Bugün de yapacağımız yemeğin adı bette pilav. Annelerimizin bu mevsimlerde ve ilkbahar mevsimlerde yapmış olduğu bu pilavın adı bette pilav. İki aşamalı pişen bu pilavın bol sebzeli yapılıyor. Genellikle ilkbahar ve sonbahar mevsimlerinde yapardı annem. Bunun için 2 bardak pirinç kullanıyorum. Ben daha çabuk olması açısından havucu önceden kavurdum. Bir adet kuru soğan, bir çay bardağı sıvı yağda ince ince doğradığım kuru soğanı pembeleştirdim. Ardından pilavlık doğradığım havucu ilave ederek macun kıvamına gelinceye kadar kavurdum. Kavurma aşamasında bir tatlı kaşığı, silme bir tatlı kaşığı zerdeçal ilave ettim. Zerdeçal çok yakışıyor. Pilavı pişirme esnasında siyah siyah bir şeyler görebilirsiniz. O pilav soğanın bazı yanmış kısımları. Sakın aklınıza başka bir şey gelmesin. Şimdi bir su bardağı, normal klasik su bardağında bir su bardağı ince pirinç, bir su bardağı baldo yerli pirinç kullandım. Şimdi kavrulmuş macun haline gelmiş olan havucun içerisine 3 su bardağı, aynı pirinci ölçtüğüm su bardağında 3 su bardağı su ilave ediyorum. Öte yandan normal suda pirinci ıslatıyorum. Pirinci demlerken suyu tamamen nişastası çıkıncaya kadar, suyu duru akıncaya kadar yıkayacağım. Şimdi sebzesi için bir çay bardağı sıvı yağ, bitkisel yağ kullanıyorum. Bir adet orta boy kuru soğan, yarım kilogram kuzu eti var. Dondurmuş olduğum kuzu eti. Birer çorba kaşığı domates ve biber salçası, 7-8 diş sarımsak, 3 tane orta boy domates, 3 tane kapya biber, 2-3 tane yaprak beyaz marul ve şalgamımız var bol miktarda. 3 tane orta boy şalgam, küçük küçük şalgam ve 4 tane yeşil biber, bir tutam kereviz yaprağı, bir tutam ıspanak kullanıyorum. Ve bir tatlı kaşığı zencefilimiz var. Bunu da kavurma esnasında ilave edeceğim.
Doğu Türkistan Uygur Mutfağı çok hassaslık, incelik isteyen bir mutfak. Önce Bismillahirrahmanirrahim diye Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed diyerek salavat-ı şerif getirip yağımı koyuyorum. Yağ ısınmak üzereyken yağ yanmadan soğanı ve eti koyarak, ince ince doğramış olduğum eti koyarak kavuracağım. O esnada tuzunu ilave edeceğim kavurma esnasında. Bu yemeğin sebze türlüsünün özelliği sebzelerin ve etin boyutlarının hemen hemen aynı boyutta, aynı eşit boyutta olması ve iri iri doğranmış olması, büyük doğranmış olması. Yani bette pilavın sebzeleri iri doğranır. Benim annem ilkbahar ve sonbahar mevsimlerinde yapar. Ben de bunu hatırladım. Bugün bu yemeği sizlerle paylaşmaya karar verdim. Bundan sonraki aşamada videodan izleyeceksiniz. Merak ettiğiniz, sormak istedikleriniz bir şey olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Dua etmeyi unutmayın. Doğu Türkistan'a bolca dua edin. İnşallah en kısa zamanda Doğu Türkistan'ın özgürlüğünü hep beraber duyarız. Oradaki kardeşlerimizle buluşmayı, görüşmeyi Cenab-ı Allah bize nasip etsin. Ve dünyanın dört bir tarafına dağılmış olan kardeşlerimizi de aileleriyle, evlatlarıyla, anne babalarıyla cem olabilmeyi Cenab-ı Allah nasip etsin. Size sağlıklı, mutlu, ağzınızın tadının bozulmayacağı güzel, huzurlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Doğu Türkistan Uygur Mutfağı'nda kalın. Desteklerinizi esirgemeyin. Allah'a emanet olun.
Yig'ib yurgan dunyosini to'yg'a deb, to'kib o'tar mehmon keldi uyga deb. Desang agar tushunmasdim bu qandoq, bilib qo'yg'in Uyg'ur degan mushundoq. Yig'ib yurgan dunyosini to'yg'a deb, to'kib o'tar mehmon keldi uyga deb. Desang agar tushunmasdim bu qandoq, bilib qo'yg'in Uyg'ur degan mushundoq. Uyg'urlarning qo'li oltin, ko'ngli gul, ko'k baroqson ular turgan dashti cho'l. Uyg'urlarning qo'li oltin, ko'ngli gul, ko'k baroqson ular turgan dashti cho'l. Do'stga degan Mehri ochuq ko'ngli oq, bilib qo'ygan Uyg'ur degan mushundoq.
Avutamda bir mora, ama otamda bir mora. Avutamda bir mora, ama otamda bir mora. Başım chokanğa, açılan kaltiki dora. Başım chokanğa, açılan kaltiki dora. Çılan kaltiki nede, açılan kulağa yerde. Çılan kaltiki nede, çılan kulağa yerde. Oynağıyla koymam sen, ko'nglim xalağa yerde. Oynağıyla koymam sen, ko'nglim xalağa yerde. Senin itin gülseydi, akşam seni kim söyledi? Senin itin gülseydi, akşam seni kim söyledi? Aktım arabasam, bayna çakiri söyledi. Aktım arabasam, bayna çakiri söyledi. Undaq deseler ma'qul, mundaq deseler ma'qul. Undaq deseler ma'qul.